Herkese merhabalar. Fortune Türkiye dergisinin Fortune T V çekimlerinde bugün çok özel konuklarımızla birlikteyiz. Efendim bugün özellikle hem girişimcilik tarafında hem finans tarafında hem de ekonomiyle bağlantılı olarak birçok değerli misafirimizle görüşmelerimiz olacak ama ben bugün özellikle kurucusu olduğu şirketin son dönemdeki yükselen ivmesiyle alakalı olarak Momento'nun kurucusu Sayın Zeynep Dağlı Castro'yu ağırlayacağım. Kendisiyle bugün birlikteyiz. Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ben tabii ilk sorumu hemen şöyle yöneltmek isterim sizde uygunsa. Momento'nun özellikle kurulduktan sonraki hem şirketlere hem kullanıcılara sağladığı çok önemli bir takım özellikler, çalışmalar oldu. Ama bunun öncesinde biraz daha belki şirketi hem tanıtalım hem de bizi dinleyen ve izleyen izleyicilerimiz için şirketle alakalı bilgi vermek adına biraz sizden bu işin kuruluş aşamasını dinlemek isteriz. Sizi size bırakıyorum. Buyurun.
Tabii. E, Momento nedir dendiğinde biz Momento'yu teşekkür etmenin kurumsal şekli olarak adlandırıyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla bugüne kadar e, altı yüz elli farklı e, şirket beş yüz binin üzerinde çalışana Momento aracılığıyla teşekkür etti. E, Momento iki bin on senesinde kurulmuş olan bir şirket. Teşekkür etmekten biz ne kastediyoruz? Şirketlerin, çalışanlarının veya bayi teşkilatlarındaki görev alan ekip arkadaşlarının her türlü takdir, teşvik, tanıma ve ödüllendirme sistemlerinde Momento'dan faydalanıyorlar. Çok yüksek bir başarı gerçekleştirmiş olan arkadaşlarımız veya doğum günü olan arkadaşlarımız, kıdem ödülü, bayram, seyran, yani çalışanlarımızın yanında olduğumuzu gösterdiğimiz bir sistem Momento. Bu tabii bizim aslında ana varoluş amacımız. Biz mottomuz olarak kutluyoruz diyoruz. Momento olarak kutluyoruz. Hı hı. Hayatı kutluyoruz. Sizi siz olduğunuz için kutluyoruz. Aynı zamanda da başarıyı da kutluyoruz. Bu anlamda Türkçenin o kutlama kelimesinin hani İngilizce'deki hem congratulate hem celebrate'i de ortak noktası olması bizi gerçekten doğru bir anlamda buluşturmuş oluyor. O üstlendiğimiz bir ifade. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Yani bu kutlama şeklini nasıl yapıyoruz? Biz aslında Momento teknik anlamda finansal teknolojilerle insan kaynakları teknolojilerinin kesişim kümesi ortak noktasında yer alıyor. Bir ödeme sistemiyiz aslında.
E, bir sadakat sistemiyiz, bir ödüllen, ödeme sistemiyiz. Bir firma çalışanına teşekkür ederim bu başarından dolayı, teşekkür ederim benimle olduğun için, doğum günü kutluyorum dediğinde Momento sistemlerine bir puan veya bir bakiye, ödül bakiyesi yüklüyor. Bu ödül bakiyesi daha sonra bizim aracılığımızla anlaşmalı olduğumuz kurumlarda, perakendicilerde veya yerel alışveriş noktalarında kullanılabiliyor. O anlamda aslında kapalı devre bir ödeme sistemi. Alışkın olduğumuz işte kart şemaları gibi, postlu sistemler gibi bir e, ödeme sistemi. Ama bu ödeme sisteminin özelliği kişilere teşekkür etmek.
Hı hı. Ee, aslında bu altını çizdiğiniz e, konuda e, belki de Türkiye'deki şirketlerin de çok dikkatini çeken, e, onları teşvik eden bir yöntemi de bulmuş oluyorsunuz. Çünkü ödüllendirme e, meselesinin özellikle de tıpkı sanki bir kredi kartı harcaması gibi e, bir konsepte sunulmuş olması oldukça önemli. E, peki bu tabii e, kuruluşundan sonra e, gösterdiği ivme ve büyümeyle beraber sanırım şirketlerin de buna karşı tabii ilgisi, alakası da ona göre o oranda arttı. E, bu gelişmeyle birlikte e, son iki sene içerisinde nasıl bir e, ivme yakaladınız? E, şirketlerin bu konuya yaklaşımı e, nasıl oldu? Belki bir hani örnek de vermek isteyebilirsiniz. E, biraz açıkçası e, o tempo ne noktada yükseldi?
Tabii.
İsterseniz ondan bahsedelim.
iki bin on senesinde biz ilk yola çıktığımızda e, ikna etme sürecimiz, yani müşterilerimizi ikna etme, müşterimizi bulma, ikna etme, anlatma sürecimiz çok uzundu. E, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyayım? Neden teşekkür etmeliyim? Neden ödüllendirmeliyim? Ödüllendirmesem olmuyor mu? E, soruları e, gerçek sorulardı. Bunların birkaç sebebi var. Çünkü mesela eskiye baktığınızda, bin dokuz yüz altmış senelerine baktığınız zaman herhangi bir şirkette herhangi bir çalışanın ortalama kıdemi on bir on iki senelerde. iki binlere geldi, yani seksenlere geldiğinizde bu böyle işte dört senelere falan geri gelmeye başlıyor. Günümüzde çok çok daha kısa. Eskiden odak müşteriye pazarlama yap, müşteriyle konuş iken şu anda çalışanlarımız da aynı, yani iç müşteri olarak aynı pazarlama eforuna, aynı dikkate, aynı özene gerektiriyor.
Hı hı.
O yüzden gerçekten insanı odağa alan, çalışanına bu değeri veren firmaların öne çıktığını görüyoruz ve firmalar da bunu fark ettiler. Keza yine enflasyonist ortamlar, ekonominin şu anda geldiği noktada da farklı, yani ücret paketinin sadece maaştan değil, ücret paketinin yanında yan hakları da çeşitlendirmek, seçim alanı sunabiliyor olmak çalışanlara önemli olmaya başladı. Çünkü çalışanı tutundurmak çok önemli, çalışanı kaybetmenin maliyeti çok yüksek. Yani dolayısıyla aslında şirketler bu e, matematiksel dengede e, aslında hemfikir olmaya başladılar. Dolayısıyla iki bin on senesinde bizim daha uzun süren ikna süreçlerimiz e, şu anda geldiğimiz noktada tersine hani müşterilerin taleplerine bizim yetişmeye çalıştığımız bir e, noktaya geldi. Ekibimiz her geçen gün büyüyor.
E, Dolayısıyla biz şu anda gelen e, taleplere cevap verebilme e, haline geldik. Lüks bir problem bizim için. iki bin on dokuzdan bu yana iki bin on dokuz yirmi, yirmi yirmi bir arasında üçer kat büyüdük. yirmi bir ile yirmi iki arasında da altı buçuk kat büyüdük. Dolayısıyla aslında toplamına <laughs> baktığınız zaman çok ciddi bir büyümeden bahsediyoruz son üç sene boyunca.
Evet.
Ve buna paralel hem hacimlerimiz hem çalıştığımız firma adedi, kişi adedi, kullanan adedi ve teknik kabiliyetlerimiz ciddi anlamda arttı.
Evet. Aslında tabii sizi dinlerken bir yandan da pandemi dönemi sonrasında çalışan ve iş gücü konusundaki bu yaşadığımız büyük dijitalleşme ve büyük devinim sonrasında hakikaten Y ve Z kuşağı dediğimiz o kitlenin de belki de elde tutulabilmesi ve şirketlerin bu anlamda kendilerine de bir katma değer sağlayabilmeleri için çalıştıkları kişilere artık çok daha her zamankinden daha fazla önem vermeliler, ehemmiyet verilmeli. Bu anlamda siz tabii gerçi anlattıklarınızdan aslında trendin ve seçimlerin bu yöne doğru gittiğini görmekle beraber belki gelecek dönem için çalışma şekli ve bu iş psikolojisi nereye doğru gidiyor ve sizin burada özellikle iş dünyasına, işverenlere e, mesaj olarak iletmek istediğiniz ne olabilir? Onu hemen sormak isterim.
Tabii. E, değinmiş olduğunuz üzere pandemi bizim için gerçekten bir kırılma noktasıydı. E, çok e, farklı yönleriyle e, evlere e, döndüğümüz e, o e, dünyada biz de nasıl yardımcı olabileceğimize baktık şirketlere. O dönemde geliştirmiş olduğumuz Dijital Erzak diye bir projemiz vardı örneğin. Çokça ödül aldı bu proje. Çünkü şöyle bir durum düşünün, birçok firma aslında fiziksel erzak yardımı yapmayı bir alışkanlık halinde devam ettiriyor senelerdir ülkemizde. Pandemide bunu yapabilmek mümkün değil. Keza pandemide yine birçok yaşanan zorluklarla beraber o yardımı muhakkak yapmak istemesine rağmen hani bir araya getirip gönderebilmek mümkün değil. Biz dedik ki dijital erzak sunuyoruz biz size. Çalışanların cep telefonlarına gelen bir kodla beraber istedikleri marketlerden istedikleri ürünleri alabilecekleri bir sistem sunduk. Şimdi dolayısıyla bu gibi aslında hani ücret nedir? Ücret nelerden oluşur? Çalışanı hangi noktalarda desteklerim? Bir çalışanın şirketteki mutluluğu, motivasyonu nasıldır? Bunlar çok üzerinde konuştuğumuz, çok tartıştığımız konular. Ve pandemi burada bizi hızlandırdı. Çok pandemiden başarıyla çıkan şirketler gördük müşterilerimiz arasında. Zorlananlar gördük. Başarıyla çıkanların hepsinin samimiyetle problemleri tartıştıklarını, paylaştıklarını, başımıza bu geldi ama bunu böyle çözeceğiz dediklerini ve iletişimi hiçbir zaman koparmadıklarını ve Bunu daha e, ne diyelim e, arkadaş canlısı, samimi, aile ortamı gibi e, paylaşıyor olduklarını gördük.
Hı.
Şeye baktığımızda tabii e, güncel durumda şöyle büyük bir problem ortaya çıkıyor. Artık hani ya yarı dönemli şirketteyiz, hibrit çalışma modelleri var ya tamamen evdeyiz veya bunların karışımı bir takım modeller kullanılıyor şirketler içerisinde.
Hı.
Eskiden kurum kültürü aynı binada yan yana oturduğumuz insanlarla oluşan bir kültürdü.
Hı hı.
Şimdi uzaktan bu kurum kültürünü nasıl e, oluşturacaksınız? Zaten çalışanı tutundurmak başlı başına zorlu bir konu iken dijital kurum kültürü var mı, olur mu, olabilir mi?
Aynen.
Ee, bir panel düzenlenmişti e, bu noktada e, e, ve e, gelen sorulardan bir tanesi de şöyleydi. E, İndirim var şeylerde, <laughs> e, takımlar, ceketler indirime girmiş. İnsan kaynakları direktörlerinin olduğu bir panelde e, yer aldığımda e, demiş ki ceket alsam yeter mi yoksa bütün takımı mı alalım? E, istisnasız paneldeki herkes sadece ceket almanız yeterli dedi. <laughs> E, dolayısıyla hayatımız buraya gidiyor ve gitti ve bu şekilde evrildi.
Çok güzel.
Bilemediğimiz işte VUCA dünyası diye adlandırdığımız bir dünyanın içerisinden geçmeye devam edeceğiz.
Evet.
Artık hani bu değişkenlik hayatımızın bir parçası. O yüzden dijitalde de samimi bir şekilde çalışana dokunmak çok çok kritik. Momento da bence o noktada doğru bir adres oluyor.
Evet. Ee, son olarak da bu verdiğiniz güzel bilgilerin sonrasında tabii e, Momento'nun gelecek dönem için e, yani böyle spesifik hedeflediği birkaç başlık, e, trend olabileceğini düşündüğünüz hani bir öngörülerinize dayanarak e, şeyi sormak isterim. E, iki bin yirmi üç yılını e, tamamlarken Momento nerede olmuş olacak e, diye isterseniz son olarak da bunu sormuş olayım.
Evet. Ee, yine katla <laughs> büyümeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla geçen sene altı altı buçuk kat e, ile tamamlamıştık. Bu sene iki ile üç arasında bir e, katla yine büyümeyi hedefliyoruz. E, talebinde olduğunu görüyoruz. Nelere bakıyoruz derseniz e, biz aslında bir ödeme sistemi altyapısı olarak bu hizmetleri sunuyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunun çevresinde aslında daha da tamamlayıcı, e, çalışan motivasyonu ve angajmanını tetikleyici, e, ücret paketini tamamen esnetici teknolojiler üzerine çalışıyoruz aslında.
Hı.
Dolayısıyla hani eskiden ücret dediğimiz şey sadece maaştı. E, banka hesabımıza geliyordu ve bundan ibaretti. Şimdi bunun komponentlerini esnetmek, çalışana sormak, e, böyle mi almak istersin? Biraz da sigorta ister misin yanında? <laughs> Biraz da bir alışveriş kartı ister misin? Bunu alırsan bu kadar avantajlı, bunu alırsan bu kadar avantajlı ama seçim senin olsun. Biz senin yanındayız kurum olarak dediğimiz. Dolayısıyla ücreti aslında bir baştan tanımlama üzerine çalışmaya gayret ediyoruz.
Hı. Evet.
Valla sizi dinlerken açıkçası bundan sonrası için e, Türkiye'deki e, şirketlerde çalışacak ama sizin e, sunmuş olduğunuz çözümlerle hayata devam edecek olan e, birçok e, işvereni de e, şimdiden tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten e, anlattığınız şeyler çalışan için de hem işveren için de oldukça önemli detaylar. E, çok teşekkür ediyorum Zeynep Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, çok sağ olun.
Çok sağ olun siz de.
Çok güzel bilgilerdi. Teşekkürler. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bir başka konuğumuzla tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.